Son zamanlarda kendini bir şey sanmaya başladın öyle mi Lakshmi? Ama bugün bu kaşıkla sana büyük bir ders vereceğim.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Şımarık. Lakshmi insanlara yaranmak için can atıyor.
Ne düşünüyorsun Malişka?
Yakında öğrenirsin.
Ne oluyor Malişka? Böyle küçük şeylerle ne uğraşıyorsun? Biz buraya büyük oynamaya geldik. Ona odaklan.
Ben de diyorum ki önce biraz ısınalım.
Peki ne kazanacaksın?
Birazdan görürsün. Lakshmi buraya gelecek. Bu kaşığın üzerine basacak ve yere düşecek. Ve yaptığı bütün yemekler yere dökülecek. Yani onca yemeği yapmak için verdiği emekler çöpe gidecek. Kendini çok akıllı sanıyor ya. Hani çok yüce gönüllü ya, bakalım herkese nasıl yemek verecek. Göreceğiz.
Nasıl yani? Sonal'a ulaşamıyorum. Nerede bu kız? Mesajda beni ara dedi bana. Şimdi ona ulaşamıyorum. Bu sefer onun için ne yapmamı istiyor Tanrı bilir.
Ha, olamaz. Gördün mü, yine kurtuldu.
Bir şey olmaz, sakin ol.
Mukesh,
Hanımım, özür dilerim, yemek...
yemeği yine yaparım. Sana bir şey olmasın da. Sen... Kaşık. Bu kaşık ne? Malişka, burada oturuyorsun. Kaşık gözlerinin önünde düşmüş olmalı. Görmedin mi hiç?
Ne demek istiyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Kaşığı bilerek yere düşürdüğümü mü?
Hayır. <laughs> Ben seni suçlamıyorum Malişka. Sadece diyorum ki sen burada otururken kaşık yere mi düştü?
Hayır hayır, söyle. Bunu söylemeye bayılıyorsun. Başkalarını suçlamaya alışmışsın. Neden kaşığı benim düşürdüğümü söylemiyorsun?
Malişka, ben öyle bir şey söylemedim. Neden seni suçladığımı düşünüyorsun? Ben sadece kaşık yerde olduğu için öyle söyledim. O yüzden.
Kes şunu Lakshmi. Boşuna kendini korumaya çalışma. Buradaki herkes bunu biliyor. Malişka'yı küçük düşürmek için hep onu suçluyorsun.
Malişka, ben öyle demek istemedim. Kötü hissettiysen özür dilerim. Ben öyle söyledim çünkü kaşık buradaydı ve
Ne demek istiyorsun?
bir şey demek istemiyorum. Mukesh, şunu temizler misin lütfen? Ben gidip mercimeği yeniden yapayım.
Tamam. Isınman bitti mi dinle. Böyle küçük şeylerle bir daha uğraşma. Alçak beni arıyor.
Alçak mı? Kim o?
Aşiş. Hemen dönerim izninizle. Aşiş, önemli bir şey yapman gerek.
Sen öyle diyorsan yaparım tabii. Söyle. Buluşma zamanını.
Çok yakında seni çağırınca buraya geleceksin.
Tamam. Beni cehenneme de çağırsan, uzaya da çağırsan, Aşiş hemen ayağına gelir.
Sen ve şu saçma sözlerin. Bekle. Ben neden cehenneme gideyim? Düşmanlarım gidecek.
Fark etmez. Nereye gidersen git, benim için orası cennet olur. Bu saçma değildi.
Ne? Diğerlerinden daha da saçmaydı. Neyse. Detayları sana sonra veririm. Şimdilik şunu bil yeter. Eğer bu işi yaparsan senin için büyük bir parti vereceğim.
Oo, birini mi öldüreceğim? <laughs> Pardon. Sen öldürmeyi sevmezsin. Birini komaya mı sokacaksın?
Yani onun gibi bir şey yapman gerekecek.
O da olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.